Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi annemcik krep yapacak.
Evet, <laughs> Kaan sabahtan beri krep krep diyor. Hadi gel dedim yapalım anneciğim.
Arkadaşlar patlattım kendimi.
Kendisinde örümcek adam yapmış.
Hani içine bundan ekleyecek miyiz?
Toprak uyudu, toprak uyuyor. Evet, krebin arasına süreceğiz anneciğim.
Yupi.
Ee, bu arada bu yuva set e, mobilya mağazasından gelmişti arkadaşlar. Gerçekten e, çok iyiydi.
Abi zıplama.
Çocuklara şimdi yapacağız. Buraya malzemeleri getirmişler. Hep birlikte yapalım dedik.
İlk önce, ilk önce yumurta.
Hı. Bir şöyle ekran resmi alalım mı? Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ali rezillik yapacakmış, <laughs> bekle sen şimdi diyor. Yere yumurta kırdı.
Şaka şaka.
<laughs>
Anne. Çek.
Rezil değil mi o?
Anne ben kırabilir miyim?
Kabuğuna şey yapma, dur yavaş. Hadi onu da sen kır.
Elimi ki.
Biraz daha tıklayabilirsin anneciğim. Kır. Kibar Feyzo.
Ali biraz daha tıkla.
İkiniz kırın hadi. Buraya buraya, tavaya değil buraya.
Ha. Yumurta vallahi bunu kırana kadar vallahi kafasını kıracağım.
Kır. Kaan'a ver, yavaş yap.
Anne bana
Salya bulaştı ya sürekli.
Tamam. Saniye mı? <laughs> Bir saniye.
ben dökeyim mi?
Evet, yumurtamı kırabildim.
Aha.
Sonunda.
<laughs> Bu arada Instagram hesabı sayfamızda o bölümlere bakabilirsiniz.
Sütü de ben dökeyim.
Dur, hepsini dökmeyeceğiz.
Beraber dökelim tamam.
Hepsini dökmek yerine bu bardağa dökebilirsiniz.
Şöyle bir su bardağı.
Yani bir bütün, yani bir
Şimdi yavaş dur.
Ben dökeyim mi?
bir bütün su bayrağı, bayram,
Dök.
O da onu da
bayrağı mı
Sonra bir
Ali
bardağı mı?
su bardağı su Ali.
İçi sütlüyse başka bir kap olur anne.
Şimdi bir su bardağı süt, iki yumurta, bir su bardağı su, ondan koymayacağız. altı yemek kaşığı kadar da un koyacağız. Bir tatlı kaşığından eksik tuz.
Un.
Tuzu ver anneciğim. Yavaş oğlum.
Un nerede?
ben yanlışlıkla döktüm.
Anne bu do dolabında un yok.
Un orada, ununu da ekleyelim. Canlar <laughs> bir Instagram adresimize bir buraya çektiğimiz için şimdi tam söyleyemedim.
Anne kolunu çek.
Hemen az yavaşça şöyle karıştır. Bir su bardağı süt, bir su bardağı su, iki yumurta, bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ, tuzumuzu eklemeyi unuttuk.
Bekleyin ben de karış.
Ya ya.
altı yemek kaşığı kadar da un arkadaşlar. Tuzumuzu ekleyelim anneciğim. Yavaşça karıştır bebeğim.
Tuz tuz.
Bekleyin.
Şimdi şuna bir kaşık atabilirsin. Al anneciğim.
Ben mi?
Dur, fazla olur herhalde. Tamam. Yarım attık. Yeterli anneciğim.
Yuppi.
Hı?
Ne yaptık mı?
Olmaya başladı. Krepimiz oluyor.
Tamam. Bizim çırpma telimiz nerede anneciğim?
Çırpma mı?
Bu arada e, çocuklarla da yapabiliriz öyle değil mi? Mesela yardımcı olarak.
Hı hı.
Şimdi krepimizi koyacağız buraya. Vallahi.
E, krep nasıl pişecek? Krep her şey yağla pişiyor.
Şimdi topak topak kaldı
Al.
Yağ atacağız zaten.
unumuz.
Kolum gitti.
Bir saniye, bunu iyice bir çırpalım. Mikserimiz nerede?
Miçinimiz yok bizim.
Niksel, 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 niksel.
Var ya.
Niksel mi?
Onu ben karıştırabilirim.
Aa, bunun başı nerede ama?
Tava.
Ha, burada. Al. Onunla değil anneciğim, bir saniye. Ama bu, bununki mi bakalım bir? O onun mu eskinin mi? Bir bakalım mı?
Bu bunun.
Ama bakmak gerek. Bir saniye.
Bak taktım çünkü.
Yani bu eskinin olabilir. Dur, diğerini de takalım.
Tamam.
Dur. Bir tane daha takacağım. Kaan sen bunu tut aşkı şu.
Oh.
Ali yavaş.
Anne.
Efendim Ali.
Kapıyı açacaktım.
Fişe getirin fişe.
Aa.
Anne fişe getir öyle fişe. Kaplıyor. Oraya elektrik çarpılıyor.
Bir saniye Kaan. Bu yeninin, bu eskinin herhalde. Dur dur bir saniye.
Biz de
Kaan gel.
ben yapabilir miyim?
Geldim.
Basın ikiniz de. Sen yukarı bas, o aşağıya bas.
Anne.
Dur, bu bunun değilmiş.
Ben yapayım.
Çırpmamızı da yaptık.
Ben de.
Ee, şimdi krep tavamıza.
Ve pişirme zamanı.
Anne ben dökeceğim.
Evet, bir saniye. Ama kepçeyle dökeceğiz. Bir in aşağıya.
Kepçeyle mi?
Aha, ocağımız açık mı? Evet arkadaşlar, bu arada bu e, krep tavası Yuvaset Mobilya'dan geldi. Linkini tekrar ekleyeceğim. Oradan sipariş verebilirsiniz. Aşkım yapma.
Ne biliyorsun abi?
Yapmam. Şey getireyim.
Biraz tavamız... Hayır, öyle dökmeyeceğiz. Bir bekleyin. Bir bekleyin.
Anne. Ben dökeceğim.
Ha öyle mi?
Şöyle e, kıvamı var arkadaşlar cıvıklıkta.
Anne.
Bekleyin ama tavaya yağ koyacağız. Bekleyin.
Ha unuttum ya.
Ya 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 ya.
Le le le. Tekele.
Anneciğim yavaş bak, yanacaksın.
Bu.
Mutfakta zıplamak yok.
Bu arada benim kaçıncı sınıf olduğumu soranlar üç.
Ben de bir A.
Bu zaten bir. Yaşına baksana şu kadar küçük.
Ben yedi yaşındayım. Bu dokuz yaşında.
Fırçamız yok.
Dokuz.
Evet. <laughs>
Anne ben dokuz mu on mu?
Hı? Sen dokuz, bu yedi.
Dokuz mu on?
Evet ama arkanıza dikkat edin.
Ya of ya.
Bak tavamız ısınsın. Isınmaya başladı. Gel bakalım böyle. Bu taraftan gel, yanmayalım.
Rezillik.
Saçarım. Rezillik.
Şimdi böyle gel, böyle. Ali çık kameranın önünde. Yavaş bir saniye, yavaş dökeceğiz, hızlı değil.
Boruların yapımı. Böyle.
Bir dur, damlamasın. Yavaş anneciğim.
Hı hı. Defterimizi not alın.
Hoppa.
Hı hı.
İnşallah cıvık olmamıştır.
Hı hı.
Tamam, bırak anneciğim. Elini çek, bir çık.
Ana nasıl krep olacak?
Çıkın.
Sihirli mi?
Hı? Nasıl?
Ana o piştikten sonra havaya fırlatsana.
Hı?
Havaya.
Yok anneciğim.
Hı.
Benim bunu hızlı hızlı çevirmem gerekiyor. Şimdi içeri gidin. Ben bunu yapayım getireyim size. Tamam anneciğim.
Anne dökebilir miyim bir tane daha?
Bir sürü yap.
Hı?
Bir tane daha kaşık dökebilir miyim?
Ama dur bir saniye anneciğim. Dökmeyeceksin. Bir tavadaki pişecek bak. Anladın? Allah'ım yanacaksın.
Ben içeri gidiyorum.
Lütfen.
Ama krep istiyorum. Krep çok az. Çocuk pişmiyormuş krep.
Aha. Şey arkaya düştü. Evet. En arkadan alırım artık arkadaşlar. İçini şimdi çeke çeke pişsin.
Aa, telefonun şarjı dolmuş.
Kreplerimiz.
Kaç olmuş?
Çocuklar
Yüz.
ay, gecenin bir yarısı da olsa e, yapılacak illaki bu krep. Değişiklik olsun bugün de.
Bu arada ben İngilizce uygulamaları oynayacağım mı?
Tamam.
Açılsın.
Ben de krepli video çekeceğim. Hangi telefon?
Evet arkadaşlar.
Ben de video çekeceğim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar krebimiz oluyor. Dikkat et, çıkma. Hadi içeri. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi çevireceğim.
Bugün çocuklarla krep yapmak istedik. Çocuklar krep istedi. Ertuğrul da Kaan abi suyu andırdı. Gel. Gel. Bu üstündeki ne? Bu atlet ne? Kim giydi onu? Sen. Hmm. Tamam. Aşkım. Uykun mu var? Abim bağırdı, uyandırdı seni. Değil mi? Karnın aç mı? Değil mi? Yatalım o zaman hadi. E, senin mi aç? Sen aç. Zaten sen sürekli aç geceleri. Evet canlar, ben artık sonlandırayım. Bugünlük böyle olsun. Eşim de karnım aç diyor. Onun her akşam bu vakitlerde, geç saatlerde illaki bir yemek yiyecek. Acıktım. <laughs> Bu huyundan nefret ediyorum eşimin. Valla belki aranızda nefret eden e, arkadaşlar da vardır. Duruyor duruyor. Yemek yese de illaki yiyip yatacak. Diyorum bir adam yeme. E, sen yedin mi benim canım da istiyor. Ondan sonra e, ben de yiyorum, kilo alıyorum diyorum. Sen de yeme ver, yeme diyor. O zaman sen de yeme diyorum ben de. Yani bu gece vakti benden yemek iste, iste, istiyorlar. Mutfak tertemiz pırıl pırıl oluyor. Daha sonra karnımız aç, acıktık, yemek istiyoruz. Yemek yedikleri halde. Ay o zaman benim var ya bir sinir sarıyor, anlatamam size. O zaman tekrar mutfakta alıyor. Hop sil baştan. Tekrar temizle, tekrar şey yap. Bana geliyorlar bazen. Ben şimdi kahvemi içeyim arkadaşlar. İzninizle. Adıyaman dibek kahvesi. Ben çok severek içiyorum. Şimdi bu fincanları da yıkar, kaldırırım. Eşime de yemek hazırlarım. Evet canlar, bugünlük benden bu kadardı, bizden yani. Umarım keyif alarak izlediğiniz vlog almıştır. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.